Fed'in tekrardan faiz artışlarına gitmeyecek olması, ayrıca A B D enflasyon verilerinin açıklanacak olması ons altın açısından hep olumlu seyredecek bir seyri başlatacak durum diye düşünmekteyim ben sevgili dostlarım. O yüzden altında bizler sizlerle birlikte bin yedi yüz otuz üç, bin yedi yüz kırk iki ve bin yedi yüz altmış dokuz dolar seviyelerine doğru yukarı yönlü hareketler izleyebiliriz e, F E D sürecine doğru. Eğer ki F E D'den bakın e, ben gene altın tarafında da F E D'de e, bu yetmiş beş baz puanlık artış gelir ise altın ons tarafında da bunun fiyatlandığını bin altı yüz seksen dolarları altının gördüğü zaman Fed'in bu fiyatlamasını altının ons tarafının yaptığını düşünmekteyim. Yani F E D'le birlikte eğer ki sürpriz bir yüz baz puan artış gelmez ise arkadaşlar altının ons tarafında yukarı yönlü hareket e, ve T L bacaklı kurlarda da aşağı yönlü bir düzeltme hareketinin gelebileceği e, ve bütün bunların neticesinde gram altın tarafına sizlerle birlikte baktığımız zaman da e, dokuz yüz seksen beş seviyesi bizler için önemli bir seviyeydi gram altında ve bu dokuz yüz seksen beş seviyesi üzerinde kapanış yapmayı başarabildik. Burada şimdi dokuz yüz seksen beş seviyesi üzerinde kalıcılığını gram altın devam ettirebilir ise arkadaşlar gram altında bin yirmi seviyesine doğru yukarı yönlü hareketler bizler için hala da hedef konumunda olacak. Hem haftalık bazda hem de günlük bazda dokuz yüz seksen beş bizim için önemli dedik. Çünkü dokuz yüz seksen beş üzerindeki hareketler gram altında e, bizler için güzel bir kapanış seviyesi sayılabilir. Aylıkta da dokuz yüz elli T L üzerinde kalındıkça e, gene bizler için olumlu bir süreç. Yani haftalıkta, günlükte, aylıkta baktığımız zaman gram altın güzel kapanışlar yapmış durumda. Bu da gram altında hala da e, bizler için bin altmış seviyesinin önemli bir hedef konumunda bulunduğu. Fakat bu sefer bu hedefin de denenmesi durumunda ben e, kırılacağını ve altının gram tarafının ilk etapta bin yüz T L'ler civarına doğru yukarı yönlü hareketine devam edeceğini düşünmekteyim. F E D faiz kararından sonra artık altın ve gümüş e, zamanının gelecek olduğunu düşünmemden kaynaklı olaraktan sevgili dostlarım. E, tabi diyeceksiniz dolar bu arada çok mu düşecek? Hayır, dolar çok fazla düşmeyecek. Dolardaki beklentim bir düzeltme süreci içerisine gireceği ve Ağustos, e, Eylül diyelim, Eylül ortalarından sonra dolarda tekrardan beklentilerimiz dahilinde o yukarı yönlü sert ivmelenmeyi yaşayacağız. Zaten bununla birlikte gram altın ve gümüş, gram gümüş tarafında da arkadaşlar hareketler yukarı yönlü oldukça sert bir şekilde gelişebilir. Evet, başkan ağzına sağlık demiş. Çok net açıklamalarınız için demiş Bayram Ali. Bayram Ali çok teşekkürler. Belma teşekkürler demiş. Sağ ol Belma. Aynur Hanım, hocam bunu tam okuyamadım Aynur, bir daha bakayım. Hocam bankadaki dövizimiz tehlikede mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz demiş Aynur. Evet Aynur, bankadaki döviziniz e, neden tehlikede olsun ki? Böyle bir şey e, düşünmeyin. Bankadaki döviziniz olsun. Bununla ilgili hemen bir açıklama yapayım kısaca. Bakın arkadaşlar, bankadaki döviziniz, altınınız, e, veya T L'niz olsun hepsi iki yüz bin Türk lirasına kadar devlet güvencesindedir. Yani bu ne demek? iki yüz bin T L'ye kadar döviziniz, o anki Merkez Bankası döviz miktarınız varsa o anki döviz e, miktarı e, bazında T L'ye çevrilir ve bu para karşılığındaki T L iki yüz bin liraya kadar olan kısmı e, size devlet tarafından ödenir. Eğer ki paranız iki yüz bin T L'nin üzerindeyse, bakın bankada altın, dolar ve döviz tutan sevgili dostlarım için, e, bankada tuttuğunuz döviz veya altın miktarınız e, o anki bankanın durumuna göre e, iki yüz bin liranın üzerindeyse bunu birkaç bankaya bölmeniz sizler için iyi olacaktır. Çünkü her banka için iki yüz bin T L civarına kadar olan kısım devlet güvencesindedir. Eğer paranız e, döviz karşılığınız dört yüz bin T L civarındaysa bunu iki bankaya bölüp her birinden iki yüz bin, iki yüz bin şeklinde tekrardan paranızın karşılığını alabileceğiniz e, bir sigortanız doğar. Bu dört yüz binin üzerindeyse bunu gene üç bankaya e, bölecek şekilde ayarlamanız e, sizler için ilerideki risklerde hem de korunmanız anlamı taşıyacağından dolayı bankalardaki yatırımlarınızı bu şekilde e, tutabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet, gümüş ons. Gümüş ons da bizler için on sekiz önemli bir seviyeydi ve on sekiz lira, on sekiz dolar üzerinde kalmayı başaran bir gümüş. Artık gümüş için e, ben bir iki hafta içerisinde bir patlama olasılığı bekliyorum. Özellikle bu hafta gümüşün ons tarafında e, kırılımlar gelebilir. Artık bunun için fazla bir zamanı kalmadı gümüşün. E, bunları özellikle sizlerle birlikte takip edeceğiz. Kısada bizler için şuradaki on dokuz lira kırk kuruş, on dokuz dolar kırk kuruş seviyesi üzerinde kapanışları takip edeceğiz. Bu kapanışları gümüşün ons tarafında yakalayabilir isek de arkadaşlar, e, biz de artık yirmi bir e, dolarlara doğru yukarı gümüşteki ataklarında e, devamını takip edeceğiz. Bu bir iki haftalık zaman zarfı süreci içerisinde diye düşünmekteyim. Gümüş gram tarafına baktığımız zaman on lira seksen sekiz kuruştan geçen e, direnç bizim için önemli bir direnç. Fakat kırılmayacak bir direnç değil arkadaşlar. E, buradaki dirençler kuvvetli dirençler değil. E, gümüşün gramında ilk karşılaşacağımız ve en yakın zamanda gideceğimizi düşündüğüm on bir lira seksen kuruş civarında bulunan direncimiz mevcut. E, bu direncin üzerinde zaten haftalık ve aylık kapanış yapabilirsek yukarı yönlü hareketler hızlı ve sert bir biçimde, ben gümüş ve altın tarafında yukarı hareketlerin hızlı ve sert bir biçimde gelişebileceğini düşünüyorum ve kendimizi bir anda gümüşün gramında on üç lira yirmi kuruş seviyesinden geçen ana hedef bölgemizde bulacağımız düşünce e, gibi Eylül sonu, Ekim gibi de arkadaşlar gümüşün gram tarafında kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Tamamen benim düşüncemdir. on beş liralar civarına doğru giden bir gümüşün e, gramını takip edeceğimiz şeklindeki düşüncem mevcut. Evet, Euro tarafına hemen bakalım. Euro Türk lirasında neler oluyor? Euro Türk lirasındaki son durum ne şekilde? Evet, Euro Türk lirasına baktığımız zaman on yedi doksan altı Euro'daki arkadaşların takip etmesi gereken bir destek bölgesi ve bu destek bölgesi bu hafta itibariyle kırıldı Euro'da arkadaşlar. Bu da Euro takip edenler için olumlu bir e, seviye. Bunun üzerinde kısada Eurocu arkadaşların takip etmesi gereken on sekiz lira on altı kuruş civarından geçen e, bir destek bölgesi var ve onun üzerinde şey direnç bölgemiz var. Onun üzerinde de gene on sekiz lira kırk beş kuruş seviyesinden geçen ikinci bir direnç bölgesi mevcut. Euro'da artık e, biliyorsunuz faiz artışlarına başladı. O da sıfır virgül elli baz puanlık beklentinin üzerinde bir faiz olayı açıkladı. E, Avrupa bölgesinde, İtalya bölgesinde e, biraz durumlar karışık. Orada biliyorsunuz hükümet istifa etti. Orada bir seçim süreci var. E, bunun da daha öncelerden bir Yunanistan krizi gene Avrupa bölgesinde yaşanmıştı. Bu İtalya'daki krizin de gene bir Yunanistan krizine dönüşmemesi için Avrupa bölgesinde önlemler alınmaya çalışılıyor. E, bütün bunlar neticesinde de e, dolar endeksi karşısında e, Euro da biraz dayak yedi biliyorsunuz. Bu dayak yiyişlerle birlikte e, Avrupa Merkez Bankası da istemese de faiz artışlarına başladı. Christine e, e, Lagarde, özellikle Lagarde'ın yapmış olduğu son demeciyle birlikte artık Avrupa bölgesinde eksi faiz dönemimiz sona ermiştir şeklindeki açıklamanın ardından e, burada da E C B'nin yapmış olduğu faiz artışlarıyla birlikte e, Avrupa bölgesi de faiz artışlarına devam kararı aldı. Bu da Euro'yu bir miktar toparlamış gibi gözüküyor. Haftayı da on yedi lira doksan altı kuruş üzerinde tamamlamış olması buradaki hedefinde on sekiz lira kırk beş kuruş kısada e, doğru yukarı yönlü hareketlerine devam edeceği beklentisi var. E, burada da gene arkadaşlar yirmi bir liralara doğru ana hedef bölgesi var Euro'daki arkadaşlar için. Ama şimdilik kısada bizler sizlerle birlikte bu on yedi doksan altı desteğini takipteyiz. Bu destek üzerinde kaldıkça evet Euro'da hareketler hala da olumludur diyebiliriz. Sterlin Türk lirasına baktığımız zaman sterlin bölgesinde de Boris Johnson krizi vardı. Ee, özellikle Boris Johnson hükümetten istifa etmesiyle birlikte sterlinde e, dolar karşısına e, sert değer e, yitirişlerinin ardından bu haberle birlikte sterlinde de yukarı yönlü bir toparlanma süreci yaşamış olduk. Şimdi sterlinde hedefler ne olur? Kapanışlar nasıl oldu? Sterlinde de arkadaşlar güzel kapanışlar oldu. Bizler için e, sterlinde haftalık bazda takip ettiğimiz önemli bir seviyemiz vardı ve bu seviyenin üzerinde kalmayı başardık. Yani on dokuz lira yetmiş dört kuruş seviyesi haftalıkta bizler için önemli bir seviyeydi ve biz bu seviye üzerinde kalmayı başardık. Şimdi sterlinde e, on dokuz lira yetmiş dört kuruş desteği üzerinde kaldıkça yirmi iki lira elli dört kuruş ana hedef bölgesine doğru yukarı yönlü atakların hala devam etmesi beklentimiz dahilinde. Burada hedef olarak sterlinde yirmi iki lira elli dört kuruş bizler için hala da önemli bir seviye ve aşılması gereken forexçiler için de hemen kısa bir bilgi verelim. yirmi bir yirmi yedide bir direnç kısa bazlı ve e, günlükle takip edilecek yirmi bir kırk altı direnci önemli. Hareketlerin buraya doğru ilk etapta gitmesi beklentimiz e, dahilinde. Kısa bazlı gene destek noktası da sterlin Türk lirasında yirmi lira doksan yedi kuruş civarından geçen alan e, gibi gözüküyor sevgili dostlarım. Yine T L bacaklı kurlarda F E D'e doğru yukarı yönlü hareketleri birlikte izleyeceğiz. E, F E D'den sonra da benim düşüncem bir miktar düzeltme süreci yaşanacağı yönünde. Evet, Bitcoin tarafına hemen bakalım. Bitcoin. Evet, Bitcoin'deki hareketler e, yirmi beş bin e, dolar seviyesine doğru gideceği yönünde beklentimiz vardı ve bu beklentimiz doğrultusunda Bitcoin'de yirmi dört bin beş yüz dolar, e, yirmi dört bin beş yüz dolar seviyesine doğru atakları izledik ve gördük arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de önemli olacak bizler için şurada bir destek bölgesi var. Buradaki de yirmi iki bin dolar destek bölgesi, yirmi iki bin dolar ve yirmi dört bin dolar aralığı. E, burayı yukarı yönlü kırmamız durumunda da arkadaşlar Bitcoin'de yirmi beş bin ve yirmi sekiz bin dolar seviyelerini e, tekrardan sizlerle birlikte takipte kalacağız. Burayı dört saatlik bazda baktığımız zaman buradaki bir oluşumumuz mevcuttu zaten. Bakın şurada bir ikili dip formasyonu, buna V formasyonu da W V formasyonu da diyorlar. Buradaki aralık kadar bunun kırması durumunda yukarı yönlü hareket beklenti dahilinde olur. Buradaki hedefte yirmi beş bin dolar seviyesinden geçen alan ve burası kırıldı arkadaşlar. Burası kırıldı ve burayı e, Bitcoin tekrardan geri dönüp bir retest şeklinde deniyor. Bakın şu an tam şu kırdığı alanı e, Bitcoin tekrardan deniyor. Bu alan içerisinde kaldıkça bunun tekrardan yukarı yönlü e, ivmelenip yirmi beş bin, oradan da yirmi sekiz bin dolarları test etme ihtimali de oldukça yüksek. O yüzden bakın buradaki test ettiği alanı biraz daha büyüteyim, daha net görün. Hem de sizlerle bir eğitim amaçlı olsun. Bakın şuradaki alan bir W V formasyonu olarak burayı çizdiğiniz zaman e, şuradaki alan, yani birleşmenin olduğu alanla şu alttaki alan arasındaki mesafeyi e, ölçün. Kendiniz ölçün e, ve bu V'nin kırıldığı noktaya da şuradaki alanı ekleyin sevgili dostlarım. Bunu eklediğiniz zaman bunun yirmi beş bin dolar seviyesine bir hedef verdiğini göreceksiniz. Ve bu kırılan nokta e, kuvvetli bir direnç noktası olduğu için bunu tekrardan yukarı çıkıp burayı bir retest şeklinde görmesi de oldukça doğaldır. Çünkü burasını tekrardan test edecek ki burası oldukça güçlensin ve aşağı yönlü döndüğü zaman kırılmasın. Bunu e, kırılamayacağı anlaşıldığı zaman da arkadaşlar buradan Bitcoin'de yukarı yönlü sert bir şekilde, şu şekilde çizdiğim şekilde yani yukarı yönlü hareketleri tekrardan takip edersiniz. Evet, sizlerle piyasaları e, geniş manada değerlendirdik. E, Elif arkadaşımızın, Elif Aydın'ın da bir sorusu var. Faiz artışına tüm dünya giderken T C M B bu konuda daha fazla direnemez demiş. Ancak bu konuda ne kadarlık bir faiz artışına gider bilinmez. Elif, e, şimdi şu şekilde düşün. Bizim şu an uyguladığımız politika, yeni ekonomi politikasında faiz artışı yok. Yani bu da Sayın Cumhurbaşkanı da bunu üstüne basa basaraktan e, anlatmış durumda. Bizler kesinlikle e, Cumhurbaşkanımız ne dedi? Faiz arttırmayacağız. Biz faiz indirimine gideceğiz. Yani şu anki bizim e, politikamız içerisinde faiz arttırma yolu yok. Fakat faiz indirme e, durumumuz var. E, bunun da sözü verildi. Seçim ertesi zaten kimse faiz arttırmaz. E, bu beklentilere de e, girmeyin derim ben sevgili dostlarım. E, biz Merkez Bankası tarafından tekrardan bir faiz indirimi süreci görebiliriz. E, ayrıca yeni yılda yeni ücretler belirlenecek. Bunların sözleri verildi. E Y T'liye e, çalışmalar var. E Y T'liye bir bütçe ayrılacaktır. Bakın şimdi e, bunları söylememdeki amaç hepsinin birbiriyle bağlantılı olması. Asgari ücretliye, yani asgari, e, burada asgari diyoruz ama bazen askeri gibi çıkıyormuş. E, bazı arkadaşlarımız bizi uyarıyorlar. Askeri değil, asgari diye. <laughs> Asgari diye. Evet, asgari <laughs> ücret artışları yılbaşında e, bundan çok daha iyi olacak şeklinde sözler verildi. Ve bu konuşmaları hepiniz hatırlıyorsunuzdur. E Y T ile ilgili çalışmalar var. Bunun da e, yılbaşından önce çıkarılması, seçime yetiştirilmesi hazırlıkları var. Emekliye e, zamlar var. Tabii bütün bunların olabilmesi için ne gerekli sevgili dostlarım? Bol bol para basılması gerekli değil mi? Şimdi bol bol para basılmasıyla ilgili ne demiştik? Bol bol para bastıkça enflasyonda özellikle e, bu sürecin aşağı yönlü gelme beklentisi maalesef ki yok arkadaşlar. Faiz arttırma süreci demek ekonominin e, durgunluğa girmesi süreci demektir. Bir resesyon dönemine girme süreci demektir. Çünkü kimse yüksek faizin olduğu yerde arkadaşlar parasını gidip de üretime yatırmaz, bankaya atar. Yüksek faizini alır, karını cebine koyar. Bu da bir durgunluk süreci yaratır. Ve bu seçim ertesi de hiç kimse e, böyle bir şeye yanaşmaz. Bunu unutun yani. Böyle bir e, sürece ben e, kesinlikle gidileceğini düşünmüyorum. Özellikle de seçim arifesinde bizler yüksek enflasyonla yaşamaya devam. E, dolarda yukarı yönlü hareketleri görmeye devam. Euro'da, Türk lirasında e, maalesef Türk lirasında kırılmaya devam. Yabancı kurdan paralarında yükselmesinin devam edişini hep birlikte sizlerle birlikte izlemeye devam edeceğiz. Elif, inşallah anlatabilmişimdir. Faiz arttırmazlar demiş Gül. Evet, ben de bu kanıdayım. Süper bono demiş Gül. Evet, süper bono. Süper bono olabilir bak arkadaşlar. Süper bono bu e, çoktandır gündemde değil. E, bunu biraz unutmuş gibi olabiliriz ama e, evet, bu süper bono çıkma olasılığı var. O yüzden stoplara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu stop noktaları bizler için hayat kurtaracak noktalardır. Böyle bir olayın gelmesi, ani bir baskın <laughs> yaşamamız durumunda stop noktası gerçekten önemli olacak. Erdal teşekkürler demiş. Sağ ol Erdal. Uğur faiz aram, <laughs> faiz aram demiş. Neden herkes e, yanlış yanlış cümle demiş.
Uğur, faiz haram demişsin herhalde değil mi? Faiz haram, neden herkes yatırsın? He. Faiz haram, neden herkes parasını yatırsın demiş. Yanlış cümle demiş Uğur. Uğur'cum şimdi şöyle bir şey, bu para işleriyle uğraşanlar e, biliyorsun e, paranın rengi, dini, dini olmaz şeklinde düşüncelere sahipler. E, faize ben de karşıyım ama hiç kimsenin de parasını nerede kullanacağını e, söylemek olmaz. Herkes istediği yerde parasını değerlendirir. E, böyle bir imkan varsa, bu devlet eliyle sunulmuş bir imkansa da e, faizde de kullanabilir. Gayet yasal bir durum. E, bunu dolarda da değerlendirebilir, altında da değerlendirebilir. Yani istediği şekilde yasal olan her türlü yerde değerlendirebilir. Tabii e, dini inançlarımız gereği faiz bizim için haram. Buna biz de katılıyoruz. E, fakat Diyanet İşleri de biliyorsun bir açıklama yaptı. Gene bu TOKİ evlerinde alınan faizin helal olduğunu savundu. E, bir de konuya buradan bakarsak e, bu da demek ki göreceli olarak değişiyor. Yani Diyanet'e göre de değişiyor. E, tabii ki dinen inancımız e, faizin haram olduğu, her türlüsünün haram olduğu yönünde. Yani ben faizin her türlüsünü sizlere haram kıldım diye biliyorsunuz bir ayetimiz de var. E, bizler de bu ayet neticesinde faizin haram olduğuna inanan kesimdeniz. Faiz yerine üretimde paraların kullanılması hepimiz için, hem de ülkemiz için hem de dünya insanları için her zaman için iyi olacaktır diye düşüncesindeyim. Tabii bu arada merkez bankaları da para basmaya devam etmeyecekler. Çünkü para basma olayı gerçekten kötü bir olay arkadaşlar. Olmayan parayı harcamak, bir de bu parayı dağıtırken de kaç tane garibana veya kaç tane ihtiyacı olana bu parayı eşit bir miktarda dağıtıldı. Bunu da sormak lazım. Hangi biriniz bu kadar karşılıksız basılan paradan faydalanabildiniz? Hadi bakalım. Bunu da yorumların altına yazalım arkadaşlar. Bu kadar para basılıyor. E, vatandaşlar için bu para basıldığı söyleniyor. Peki hanginiz veya şuradaki katılımcılardan kaç tanesi bu paradan faydalanabildi? E, bunu da yazalım. Çünkü bu paraların da bir kere adil olarak dağıtıldığını görmek lazım sevgili dostlarım. E, bu da adil dağıtılıyor mu? Onu da bir düşünmek lazım. Bu paralar veya basılan paralar nerelere gidiyor? Kimlere gidiyor? Bunları da bir düşünüp bulmak lazım. O kadar vergi tutunuyor, e, toplanıyor. Bu toplanan vergiler nereye gidiyor? E, bunların açıklanması gerekli diye düşünüyorum. Şimdi diyeceksiniz köprüler, yollar yaptık. Arkadaşlar köprü yollar yaptık da şimdi Cumhurbaşkanımızın açıklaması vardı biliyorsunuz. E, biz bunlara cebimizden beş kuruş para ödemedik. Yap işlet devret şeklinde. E, bu paralar buraya da gitmedi. Gitmediğine göre ben yapılan açıklamanın yalancısıyım. Bu paralar buraya da gitmediğine göre bu yüz yirmi sekiz milyar dolar nereye gitti? Bu basılan Türk paraları, Türk liraları nereye gidiyor? E bunların da sorusunu sormak lazım değil mi? Bu da bizim artık bir vatandaş olarak hakkımız diye düşünmekteyim. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar artık biraz da uzadı. Hafta sonu e, tatil yapmanız gereken bir gün. Ben hepinize iyi tatiller diliyorum. Artık yayınımızı sonlandırıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.